Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ara ara video atıyoruz. Çünkü fazla videonun uğraşamıyoruz. Uğraşamadığımızdan dolayı da arada sırada sizi merakta bırakmamak için e, videolarımızı atıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de biz e, Kamber'le yolcuyuz. Allah kısmet ederse. Bugün e, Lüleburgaz'a gidiyoruz çalışmaya. Artık kış geliyor malum. Çalışacağız.
Alın mı Gamber?
Ver alın.
Hmm.
Ben alayım yavrum.
Anne neyi unutmuşsun?
Ne?
Biberonu.
Bir burun olmuş. Au.
Var ya kızım burada.
Nerede ya?
Bu da bizim canımız. Bu da bizim kızımız.
Attık ya onu Konya'ya giderken adam kapağını açar mı?
Bu da Hümeyra'nın kardeşi. <laughs> Bacım bunu bacım.
Ne mi kız? Ne mi anne?
Ne mi? Seviyor musun bacım? Bacını seviyor musun? Bundan sonra abla de. Ya lan abla de kızım, abla de.
Anne.
Arkadaşlar devamlı şey ne vardı Sevil ilgileniyor. Ondan sonra bir an annesine bir can atıyor. Bu görsen sanki de bu böyle diyor, bu yapıyormuş gibi. Arada sırada bir yanında yatıyor.
He anne şeydi.
Onun şiirsini alıyor.
Anneannem de diyor ya. Biz seviyor diyor, annesine vuruyor diyor.
O da buna bakıyor biliyor musun baba?
Evet, de sana bak.
Kameraya bakıyor o da.
De sana bakıyor vallahi.
Ee.
Evet.
Evet arkadaşlar, yorumlarda da yazıyorsunuz, belirtiyorsunuz. Sevilen bakıyor, Hümeyra sen hiçbir şey yapmıyorsun diye. Boşuna mı anneanne oldu arkadaşlar, bakacak tabii ki.
Aynen öyle.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kemal Dayımın kanalına hoş
Dayına.
Sana bakıyor, Allah'ım bakıyor, sana bakıyor.
geldiniz. Anneannem.
<laughs>
Arkadaşlar daha ne oldu? Annem dedi ki <laughs> Hümeyra dedi kalk da dedi, çantasını getir de bezini bir değiştireyim dedi. Önce annem <laughs> dalga geçerek bir yaptım. Kalktı onu annem aldı geldi. Ondan sonra annem dedi ki Hümeyra dedi bir sefer kalkmadın ya dedi. Hiç kalkacaksın. Niye dedim, ıslak mendilini bir al geldi. Babam kalktı aldı geldi. Annem dedi ki hadi dedi, ondan da kaytardım. Sofrayı bir kaldır dedi. Onu da geldi en az kaldırdı. <laughs>
Ağlattın mı seni?
Bugün sana şey geçiyorum Meyra.
Sakalım mı battı? Al kızlar, sakalım battı buna.
Bugün sana şey geçiyorum torpil.
Evet arkadaşlar, Kamber yığıldı kaldı. Kamber gidecek ya, şey demiyor yazık.
Yok canım.
Bugün Abbas yolcu. Yarın işbaşı, Allah izin verirse yarın mı galiba bilmiyorum olur.
Yarın değil. Yarın değil yorgun olursunuz.
Yarın biraz işlerimiz var, onlara alışverişlerimiz var. Onları hallederiz Kamber'le. Pazartesi günde işimize gücümüze başlarız Allah'ın izniyle.
Burada hiç yok mu biberon? Biberon yok mu burada?
Bakalım gene.
Yoksa, yoksa da ben gider alırım ya, beraber gider alırız.
Şey vardı ya eğer atmadıysan öbürü. Dur ben şunları koyayım da bir bak. Bunlar da çamaşırlar arkadaşlar sabahına serdim.
Evet. Evet arkadaşlar. Sabahında çamaşırlarımızı yıkadık, son üzerimizdekileri. Onları da dürlesin koysun. Şu ayakkabılarımı da unuttum Kamber'im, onu da buraya koyalım.
Ne anne?
Kalk. Şunu dur oğlum.
Benim ayakkabım nerede?
Gamber bu ayakkabı deyince
Bunu dur koyalım.
Yo yo ben görüyorum orada.
iş ayakkabını neyim al?
Şeyi götürecek şu. E, şeyi götür.
Ee, ne?
İş ayakkabını neyim al?
Ütüyü, tost makinesini ütüleyeceğim biliyor musun?
Şu ayakkabı sana ayakkabılığımı da aldım.
Hani sen bizim malzemeleri
Benim malzemem işte.
nerede?
Ana.
Yok mu anne biberon?
Yok annem yok. Onun var da şeysi yok, tepesi yok.
Hani şeyler nerede ya?
İşte
Kamber'le gidip gelelim o Ama.
Dur bir dakika oğlum.
Çatal matal istiyor mu?
Çatallar da içinde oğlum.
Anneciğim.
Her şey içinde.
Anneanne seni buyursun. <laughs> Yavaş.
Biberonu var da kapağı yok Ümit.
Evet arkadaşlar.
Aşkım.
Bunlar da bizim e, orada kullanacağımız eşyalarımız. Kamber'de kendimize yemek yapacağız. Orada.
Sofrada verin mi Kemal bir tane isten mi? İyi olur.
Sofra versen iyi olur. Bir tane sofra ver.
He, bir tane sofra iyi olur.
Çünkü arkadaşlar orada gerçekten yani var ya böyle her şey almış başını gitmiş yani.
Kamber bunu da
İki kişi yiyor. Sade yemeğine iki yüz milyon lira tane kişi.
Bunu da gel gel.
Adam başı dört yüz yani iki kişi dört yüz milyon.
Gel oğlum.
dört yüz milyona ben orada yemeklik alsam dünyada yemek gider. Bol bol doyarız. O yüzden bunları da götürüyorum buradan. Kamberiminin orada kendimize yemek yemek yapacağız. Öyle işte. Bunları da koyalım.
Onları koyacağım. Şey tost makinesine getirir mi?
Evet, tost makinesine getirsem.
Yürü oğlum.
Götür onları da koyalım, birleştirelim de.
Şeysini götürdün mü battaniyesini yastığını?
He he koydum ben.
Tamam yok soruyorum kuzum. İyi yaş.
Bunlar da güvercinlerimiz var.
Gamber, Enes.
Ne? Bunlar da güvercinlerimiz diyor. İçeriye girecekler herhalde.
Evet, bunlar da güvencilerimiz arkadaşlar. Ee, gayrı geldiğimde bitireceğiz arkadaşlar. Şimdilik kış gelsin gayrı, kış gelecek olsun. Bunların hepsini satacağız. Oradakileri de satacağım gayrı. Kış da.
İçeri giriyorlar baksana.
Hı?
İçeri giriyorlar.
Ee,
Şittiler ya.
evet, tost makinemiz de geldi bu arada.
Her şeyinizi getirin o gülleyin. O pastanın onu yağlı onu da yiyeceğiz onu.
Burayı ben aldım ya, o inecek.
Ah şunu da al, sofranı da al. Tam oraya koy, daha iyi oldu. Sofrayı da onun üstüne koy. Benim de çamaşırlarımı katlayayım.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş hazırlığımız bitiyor. Alacağım.
Ayakkabını aldın mı?
Yok almadım, ayakkabıyı getir ya Allah'ım onu alırsak kara kara yine kalır. Getir. Şimdi onu duralım.
İyi iyi.
Evet. Oradan başlıyor bir telaş, buradan bir başlıyor bir telaş.
Al onu da al.
Telaş üzerine telaş arkadaşlar.
Geliş bir telaş, gidiş bir telaş.
Vallahi gidiyor geliyor. Şimdi gideceğiz. Bakalım bakalım kaç ay duracağız, kaç ay gideceğiz.
Gamber'in ayakkabısını da koyan mı?
Ee, getir getir.
Giderken terliğine gitsin.
Evet canım.
Bunda bir ama bir tane daha var.
Hangisi? Siyah mı?
İş, iş ayakkabılarını ne koy oğlum?
Uçak kalksa pek iyi değildi.
Mekabını ne koy? Mekabını poşetine koy.
İyi değil o ya.
Şunu giysin ya,
Nasıl iyi değil oğlum? Kıstı çırpar.
İçi dışı hep tozla.
bunu giysin.
Tamam çırparım lan.
Hep çamur.
Getir.
Çıktın mı şeyler Gamber?
Yok çıktım da gitmiyor. Bir tane alıyor ne olacak sanki?
Bale iyi değil ki. İyi değil.
Gamber bunu giyen ha vallahi giyen. Ben iplerimi değiştiririm babam bunu ben.
Sen burada giy.
He.
İp diyor da ben ne diyorum bunu giy.
Tamam çıksın da yine de çoğunu giyelim.
Canım.
Bunu koy.
Topluma diyor telli.
Çorabını
Ha, yırtıyor Esra ama hiç çorap koymuyorum onun için.
Bu. Ne diyorsun ya? Vallahi acayip ya bu var ya. Bilmiyorum kendisi bilir oğlum.
Yine de koy canım da bir poşet verim dur.
Getir bir poşet getir de poşet getir. Hadi.
Koyayım da. Şurada poşet var dedim bak. Çık da öyle kemer bilir.
Yarın inşaatta iyi olur oğlum bu. Kamber.
Ee, ayağını.
İnşaatta ben de ben kendime şiştim, ben de kendime alacağım da.
Al. Ben çamaşırımı katlamaya gidiyorum.
Hadi git sen çamaşırını.
Şu çoraplarımı da alın mı?
Al al çamur çoraplarını koy hepsini.
Yok, senin zaten iki çorabın var.
Tamam koy onları abi.
Şey, bunlar da şey. Ayakkabılar.
Şöyle. Tamam mı? Evet arkadaşlar.
Şeyi de korusun, bunda gidene kadar korur o da.
Giderken görüşürüz inşallah. Tamam bunu da giderken alırız o zaman. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Giderken görüşürüz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar.
Mail oldu
Ne boşunda uyuyor. Şeyde Yusuf da telefonla oynuyor. Kambergiller hazırlanıyorlar. Alın esin. Hadi Kamber hadi. Tamam baba hadi hadi. Yeter bu kadar tıngırda kafa ağrıttı. Gidiyorum uzun ince bir yoldayım diyeceğim. Tamam mı?
Vallahi çalsın canı istemiş gidecek ya.
Orada çalar orada. Gide gide çal hadi gel.
Babana çal Gamber bari.
Ben dinlerim seni. Hadi. Yavaş yavaş Abbas yolcu. Oğlum da oğlum onu oğlum poşete mi koyacaksın sen onu?
Poşete mi koyacaktık onu?
Var mı şunun bir şey benim?
Ne mi?
Bir ben Gamber.
Ne yapalım?
Ben.
Sen de götüreceğim dur.
Böyle bir geri olsun.
Süpürgeyi de götürsem mi?
Altına altına.
Daha ben babam babam de gidecek birazdan. Sen ne örüyorsun anne?
Ben de bunu koymuyorum da. Şöyle yine de.
Ne baba? Baba bir şey var mı diye bakayım.
Dur babam bir şeysin mi?
Çaylar burada arkadaşlar.
Çay.
Neye bakıyorsun?
Gel gel.
Hmm.
Sana şöyle koyalım.
Dur bakayım anne. Terliklerimi bir giyeyim.
Çay önünüze alaydınız ne vardı o?
Yok ya ben onu dediğin dursun. Ben gide gide mi içeceğim sanki ben durucu da içeceğim.
Şuraya çekeceğim.
He. Hadi.
Hadi bakalım Gamber baba.
Oğlum ne daha ne koyacaksın Allah'ın seversen. Gırtlaklı doldurmuş çantayı.
Ya götüreceğim işte eve sen ne yapıyorsun?
Evimi götüreceğim ne diyeceğim.
İyi hadi bak.
Hadi bakalım görüş bakalım da gidelim. Ağlama canım değil. Ana ana ana.
Sudan almış bir şey yok. Babanın da ama. Bir şey oldu mu da beni ara. Babama da ben kızarım. <laughs>
Şöyle. Hadi.
Ben bir ölmesin. <laughs> İkiniz kavga ediyordunuz abi güne bu.
Gördün mü? Tamam hadi neyse abi üzmeyelim hadi.
Dila sanki de şeyine mi gidiyor? Allah Allah.
İlk
Olsun ilk ay.
Olsun.
ayrılma gibi bir şey bu.
Kendine mi gidiyorsun Gamber?
Hadi aslan.
Ayakkabını koydun mu?
Hadi kurban oldum. Hadi görüşürüz bebeğim. Hadi. Babam kontrolü verin konuşuyor. Hadi.
Olmazsa saçını orada yaptırım Gamber mi? Olmaz mı? He.
Neyse hadi.
Enişten de seninkini yaptırsın Enes. Enişten götür yaptır. Tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz inşallah. Hadi.